Koronavirüsün en çok etkilediği sektörlerden biri de turizm. TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya iflasların yaşanmaması için yetkililerden acil eylem paketi talep etti.
Siz e, oteli bir biçimde teminat garanti altına alıp, havayolunu teminat garanti altına alıp, onların ödemelerini öteleyip seyahat acentasına sen bu aldığının tamamını e, yolcuya öde derseniz bu sürdürülebilir bir şey de değil.
Koronavirüs bacası sanayi turizmi de vurdu.
Şu anda bütün seyahat acentalarından belki paralarını insanlar geriye çekmeye e, kalksa herhalde yirmi beş otuz e, milyarın üstünde bir para nakit e, seyahat acentasından çıkması lazım. E, nereden verilecek seyahat acentaları?
Fethiye zor günler geçiriyor. Ee, yaklaşık yüz elli bin e, rezervasyonumuz iptal oldu.
Uçak ve otobüs seferleri neredeyse durdu, oteller kapılarını kapattı. TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya turizmciler için acil eylem paketi talep etti.
Ulaştırma Bakanlığı hava yollarını bir, bir anlamda koruma altına aldı. Ne dedi? Bu salgın bittikten sonra iki ay sonra ücret, bilet ücretlerinizi geriye alabilirsiniz dedi. E, seyahat acentacılarının tedarikçilerinden biri hava yolları. Biz hava yollarından parasını alamayan seyahat acentası, otelciden parasını geriye alamayan seyahat acentası tüketiciye nasıl ödeyecek parayı?
Böyle giderse binlerce şirketin dayanamayacağı uyarısı yaptı.
Para talep edenlere mümkün olduğu kadar ötelemeye çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar firmalar kendi imkanları dahilinde başka kaynaklardan edindiği paralarla bunları ödemeye çalışıyor ama bu sürdürülebilir bir şey değil.
Seyahat acentaları iki bin yirmi yılını kaybettikleri gibi rezervasyon iptalleriyle geriye dönük üç dört aylık kazançlarını dahi kaybetmiş durumdalar.
Havayolları ve otellerde olduğu gibi turizm acentelerine de teminat verilmesini istedi.
Devletin bir takım devlet güvencesiyle bu bunlar kupona bağlanabilir, bunlar ileriye dönük seyahat kuponları haline getirilebilir. Parayla ilgili olmayan tedbirler var. Bunlar çok basit alınabilir. Herhangi bir maliyeti yok devletimize.